Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Abu Dhabi vize istiyor mu? Vizeli bir yer mi? Bu sorulara aslında yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayıp detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Abu Dhabi umuma mahsus pasaport ve vize şartı koşmakta. Vize şartı pasaportlara göre değişiklik gösteriyor. Gri, yeşil ya da siyah pasaportu bulunan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları doksan günlük seyahatleri için vizeden muaf tutuluyorlar. Yani gri, yeşil ya da siyah pasaportu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız Abu Dhabi'ye girerken vize şartı yok. Fakat normal e, kırmızı pasaport dediğimiz türden pasaportunuz varsa Abu Dhabi'ye girişte mutlaka vize istenmektedir. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Abu Dhabi'ye gideceğim, vize istiyor mu, vize nasıl alınır bu sorulara aslında yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.